Selamünaleyküm değerli dostlar, arkadaşlar.
Cümleten selamlar arkadaşlar.
Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Dürümümüzü elimize aldık. Hasan'ın canı <laughs> döner istemiş.
Koyundayım arkadaşlar bugün. Bana azık getirdiler sağ olsunlar.
Hasan'ım azık getirdik, çay içecektik Hasan ya, geç kaldı diye getirmedi babam.
Annem de arkada görüyorsunuz. Bugün bir koz çay içecek burada da hava biraz soğuk diye kıyamadım ya.
Soğuk bir de işimiz var şeyi.
Soğuk üşürsünüz diyor işte.
Lan turşu var diyordun ya Yüksel.
Yok muymuş? İçinde dedi oğlum. Annemin yanına gidecek. Leyla Sultan'ın onun ısıtıcısına antifriz koyacak.
Döner yaptırdılar geldiler arkadaşlar. Bugün canım onu istedi.
Konuş Hasan.
Yok la. Ben koymamış.
Hı? Yok mu anne turşu?
Yok la.
Allah.
Yok la de nasıl kahirli durdum ya.
Şu düşenler değil mi? Pazardan geliyorlar annem de bu ara.
Turşu olsaydı.
Biber vardı. Biber istedim. Acı diyordu. Bak bakalım biber.
Neye?
Biber aldım ya.
Ha, dur. Acı almasaydı yeri doluydu.
Giderler mi ki baba koyunda?
Korkuyor. Arkada davannem var mı ki?
Ya yoktur ya. Şu gözükmediğinden oraya çıktım, oraya kadar vardım.
Yüksel bir çevirsen gelsen.
Ben ne mi?
He.
Yok dursun.
Ha.
Araya ekmek falan giderse iyi böyle.
He.
Geriye doğru.
Can suyla yükseldi.
Onlar da şey koyduk.
Kayınvalidem bunu oraya götürmüşler annemgil.
Oraya koyduk.
Oraya koymuşlar.
Hı. Ana. Kimin kısmeti bu?
Hasan döneri pek sever. Bakalım biberin acıydı ama
Döktüm ben de.
Döküldü aslanım.
Annem de orada <laughs> elim çeviriyor. Dökmüş dönenle. Gösterim.
Döküldü şey. Bu yana dökülmüş görmemişsin şey arayacağım diye. Biber arıyordum.
Hele ki yere dökmemişsin, şey dökmüşsün.
Döküldü yere döküldü.
Yere de mi döktün?
Hmm.
Olsun, dökülen boş sorun.
Kısmette fazla yemem.
fazla yaptım ya.
Bu domatesliymiş.
Öbürünü açtayım.
Zaten domatesliymiş bu.
Benimki o zaman o değil mi?
Seninkinin şey ters çevirdi.
Onu döktü o zaman anne.
Yo yo yazılı dökülmüş. Hiç yükselen bu kısmet.
Kulak açım hiç ama. Hı?
Bak ben.
Bizde durum böyle arkadaşlar. Bir taraftan çalışıyor. Bir taraftan yiyor, bir taraftan içiyor. Hepsi şart. Boğazına bakmadın mı sağlığın yerinde olmaz. Hayvancılık da yapamam. Hiçbir iş yapamam. Hepsi olacak.
Sipariş veren alıp gidiyor. Şeyler kapatmışlar masaları.
Değil mi? Kalan yasak arkadaşlar şeyi. Şunu şöyle bir tutalım bak kolay bir katını. Şimdi şeyler yasak arkadaşlar. Dükkanda oturup yemesi yasak olduğu için. Ben bunun içi de bir değilmiş.
Biz de arabanın içindeyiz. Aslında hava da iyiydi. Güneşli.
De yine de esiyor. Ben şapkayla duruyorum.
Şu derede daha iyi yayılıyor. Dereye insene.
Hangi dere?
Şu İlhan
Ben bu tarafa yine geldim. Şuralarda yayıyorum o tepelerde alan.
Orada dağ var ya, dağın tepede de iyi yaylım var.
Evet.
O tarafa doğru in oradan.
Siz nerede yaptınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayatınız? Evden çıkamıyorsunuz, çoğunuz şikayetçi. Ama ne yapacaksın? Şehirde öyle. Bizim de koyun kuzu olmasa biz de evde otururuz tabi de. Koyun kuzu olduğunda mecburen çıkıyoruz.
Evet. Aşağıda da ne varsa karışır ama.
Yok orada yoktur.
Öyle mi?
Kim gelecek buraya anne?
Ahmet Ali dünya taşı oradaydı.
Ne mi?
İlhan'ın pancarında.
Ta oranın şu aşağıda pancar var.
Vallahi.
Ne diyorsun oralar? Bir acı mı yüksel?
Yok ya. Acıdı da.
Pazarda ne gördünüz? Aldınız mı kazak mazak?
Yok.
Yani annem kazak alacağım sana diyor.
Kime?
Sana alacağım.
Aldı ya şey.
Beğenmedim.
Aldığınızı beğenmedim Hasan, iyi beğenmiş.
O hep kazağı beğenmedi. Bunu geri aldırdı.
Bir dimili kaldım Hasan'ım.
He.
Bir de kazak alacağım, kıyamadım, para yok dedi. 200 lira şeye verdik ya.
Alaydın da.
Postaneye.
Alaydın. Benim şey de vardı benim cebimde.
Babam para yoktu. Daha bundan orada zorla aldırdım. İşte bak. Güzel mi?
Çok güzel. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Hasan'ımın parasıyla aldım. Kesesine bereket.
Demiliği de görüyorsunuz. Onun da bir gelecek.
He. Dikinecek.
<laughs> Öbürüne dönmez inşallah.
He.
Bu keskin iyi dikkat inşallah.
İnşallah.
Size güzel bir dimilik videosu gelir inşallah.
Şeyini demiştik Hasan, benimki iyi olmuş şaşıyım. Cansu onu attık mı ki diyor. Onunkini demiştik.
Neyi?
Kalkmıyor.
Telefon şeyini, aklını.
Serçesini bulamadınız mı onu?
Yok bulamadılar.
Ha. Dediniz mi böyle böyle çalışmıyormuş diye.
Orada bak taktı bilgisayara.
Hı.
Garantili bunlar. Seninki de garantiliydi anne de.
Cansu bulamadı işte. Ya sen yüksel öyle aşağı inin.
Aşağı.
Arabayı öyle sürsen o tarafa gidemez mi? Bu yol oraya gitmiyor mu da zaten?
Öyle gider. Kolay alın gider.
Tamam sür bakalım orada bir şey var mı diye.
Kolalarınızı alın.
Olan içi. Durum böyle arkadaşlar, bize afiyet olsun. Videomuzun devamı gelecek. Babam çekecek size ben bunu orada falan. Hadi bakalım.
Evet değerli arkadaşlar. <coughs> Koca kahveye, Şila'ya, Bozo'ya, Fırtına'ya yemek yapıyor. Yemek değil de <coughs> et haşlayacak.
Değil mi? Evet.
Yandan çalacak. Suyunu da yandan çalacak. Bunlara da bir ikişer tane et verecek. Hasan da koyunda. Çizemedin mi?
Çizerim de öyle döndersen.
Fırtınayı da <coughs> fırtınayı salmıyor bu. Fazla geziyordu. Bugün Şila da gitmedi. İkişer tanesi attırıyor. Hepsini atıyor. Nasıl atıyorsun?
Evet. Neymiş böyle?
Üstüne sıçrar nedir?
Ha?
Öyle atma, üstüne sıçrar diyor.
Yok ki şey.
Ne?
Nasıl diyeceğim böyle diyeceğim anca. Bak hele.
Bunlar kutu dediler var ya.
Evet.
Dikkat.
Ha. Yeterli bu kadar.
He he. Evet arkadaşlar.
Şunu da bir gidelim.
Onu da bir yap. He.
Çocuk çok mu ki?
Şöyle iyi. Şunu at, küçük at lan. Bunlar
Buz gibi daha.
şeyin sırtı yani tavuğun sırtı etini sırtmışlar.
Tavukların şeysini almışlar. He.
Tamam yeter, onu da bir yapalım.
Ha.
Kaynasın. Suyu çıksın. Şu beş onu ne yaptın aslanım?
E?
Beş onu yaptın lazım oldu. Kut tahta atma.
Şunu mu?
He.
Aman ha, ben de kayaya götürdüm diye.
Allah Allah. Bunu aslanım.
Ben onu da atacağım daha.
<coughs> Davarların hatların altına koyup bunu şişmesi dengelemesin diye.
Onu da attın mı? Ha. Oradan gelmişmiş zaten. Ben de yaktım işte.
Bak.
Hiç akıl yok bende.
Olsun bak.
Vallahi.
Yüksel'in oyuncakları da burada. Yüksel aldırıyor aldırıyor oyuncakları.
He, oralara atıyor.
Sabahına yine şey diyordu. Kepçe diyor doldurum diyor. Kasama diyor. Bana kepçe al diyor.
Hasan sevinsin. Bir tıngır doldurduk. Bir daha onu giderek.
Bundan iki sevinden bir şeyler iki ön.
Öyle.
Gel bak.
Ha?
Bugün de ağız süpürmesi bana kaldı.
He, dün ben süpürdüm, ben sen.
Ağzı süpürdüm.
Hasan çekti dün elinden. Bir yana yüksele.
Doldurdum. Doldurdum da bugün de Yok ben doldurdum, sen tut.
Ben doldurdum da sen şey ettir.
Dinamamız bugün dinamam çalışmadı. Şimdi bir usta gelecek. Koyunlara su dolduracak. 3-4 yere bak döktüm.
Bizim işimiz yeni başlıyor.
Boş olsam her iş olur canım.
He. Allah'ım hiç kaygısı versin. Allah'ım başka hastalık, sarılık vermesin. Cümleyle kurban olduğum Allah.
Şimdi ben orada iki güne bir süpürüyordum mesela. Koyunlar bitlenmesin diye.
He. Burayı her gün süpürüyor.
Burada ayağımızın altına göz değdi ama.
He. Şu orayı diyelim bir de karolayı. Bunu şey etti. Köpek indirmiş hep orayı. Tıngıra doldurduk pişiyor köpeklerin şeysi. İşin iymesinde kendin iyime de işin iyisin demişler. Ben de suyu doldururum her burayı süpürmeden de dedim olmadı.
Yani
Ters oldu.
o gelmese şeyle dolduracak. Çeşmeden dolduracak mecbur. Bugünlük. Şimdi doldurmaya başla.
Olmaz ki o da iki ya ikisine içmişler.
Ama ne olacaksın? Yapı gelmese adam.
Gelirim dedi. İnşallah gelir.
Değil mi bu kadar?
Yeter. Kalan da yarın doldur.
Nasıl gelmez? Ne batacak?
He. He. Ben de şey koydum.
Evet arkadaşlar.
Pancar şeysini koydum. Şunu da süpürgemizi. İkisini de götür. Dinamamızda çalışsaydı çok güzel işimiz görülüyordu ama yok. Aynı kar soğuğu geliyor gibi biliyor musun?
Artık geldi gayrı zamanı.
Ha, kar gelecek herhalde diyorlardı bir yana aşk.
Evet arkadaşlar. Köpeklerin şişi bayağı bir kaynadı. Hasan koyundan geldi mi? Bunlara bir bunun etle kemiklerinin şişine beraber yani çaldığını, bunlar da yumuşak ya, bunlar kıtır kıtır yerler.
Güneş de indi. Yoruldum. Dalgıcı yapamadılar. Fanımı ne yanmış. Çeşmenin suyuna elimle çektim. 30-32 kova su çektim. 3'te de kovaya doldurdum. 35 kova. Demek ki kuyu olmasa işimiz zor. Kuyu 5 dakikada dolduruyordu. Çeşmenin suyuna bayağı bir uğraştık. İnşallah yarın yapılır. Dalgıcı götürdüler, söktüler. Dalgıç yapılmasa işimiz zor. Ya da yenisini alacak. Yapılır herhalde. Fanı yanmış dedi ya. Ne iş görüyor?
Anne çiçeğini istiyorum.
Arkadaşlar bu hiç duramıyor ya. Kaynanasının oradan, annemin oradan yani çiçek getirdi.
He.
Bu çiçek de
Çok güzelmiş.
çok güzelmiş. Hollanda'dan gelmiş.
O da kurumuş.
Annem
Çatlarsa sevineceğim. Çatlamazsa
bunu şeylerin içine dikmişmiş. Ne onun adı? Çiçeklerin içine dikmişmiş.
He, o da soğuk almış.
Koku var ama koku bir.
Koku var da kuru gibi. Bak hele. Kurumuş da. Dur bakalım.
Koku ne belli buna. Buralar yaş tabi.
Daha Allah'ım büyük.
Su mu tutacaksın abi?
He.
Onun altını istiyor musun? Batırın da koyacaksın onu.
Vallahi yüksel var diyendir attık bilmiyorum. Yine de bakın bana. Bunun altına sağ korum. Yine korum bunu. Şeysini bulamazsın yani.
Onun altı değil ki şeyler bu. Yok batır yeter, fazla tutma yeter.
He. Anne gülüyor. Bunu da seslen götüreyim de. Ah Leyla yengem de. Yine şey ayak giyeyim. Çorap giymemişsin. Abdest aldım ya.
Abdest almış, ayağını yeni çıkarmış bu arkadaşlar.
Yine çıkardım.
<laughs>
Kalan giyiyorum çorabımı.
Çorabını kalan giyiyor. Bir tane seyircimiz varsam seni döverim demiş ya.
Çorap çok. 20-30 tane çorabım var da. İş görecekse batıyor işte. Şunu da yine yaşayın bir tane. Yemle karıştırırız diye.
Bu pancarları da ineğe getirdim şekerini alsın diye. Sarı kıza. Bunu doğrayıp bilecek.
He.